Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bugün bir eğitim videosu ile karşınızdayız. Bir cüzdan anlatacağım size. Biliyorsunuz Para Havadis olarak size daha önce MetaMask cüzdanı, Sollet, Phantom gibi sürekli kullandığımız cüzdanlardan anlatmıştım arkadaşlar. MetaMask cüzdanlarını özellikle biliyorsunuz AirDrop ve whitelistlerde sürekli kullanıyoruz. Yine işte Solana, Phantom gibi önemli cüzdanları da anlattık. Bugün yine dediğim gibi başka bir ağ üzerinden bir cüzdan anlatacağım. Bu paylaşılanların hepsini nerede bulabilirsiniz? Para Havadis Telegram adresimizde ve Para Havadis Twitter adreslerimizde bulabilirsiniz. Hepsi, bütün sosyal medya hesaplarını videonun altında bırakıyorum sevgili dostlar. Biliyorsunuz kanalımızda düzenli olarak ücretsiz airdropları ve whitelistleri de paylaşıyoruz. Bu fırsatları kaçırmamak için ne yapmanız lazım? YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım. Grafik analizlerini de sürekli düzenli bir şekilde Twitter adresimizde paylaşıyoruz. Son dakika haberlerini Twitter adresimizde paylaşıyoruz sevgili dostlar. Özellikle Twitter adresimizde ne yapın arkadaşlar? Takip etmeyi unutmayın. Şöyle Para Havadis adlı bir Twitter adresimiz var arkadaşlar. Hem videonun altında hem Twitter adresimizin açıklama kısmında neye ulaşabilirsiniz? Sosyal medya hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. Evet, bugün size anlatacağım bir ön satış platformu sevgili dostlar. Yani bir Launchpad. Elrond'dan hatırlarsanız size daha önceleri bahsetmiştim. Maiar, Elrond ağ üzerinde bulunan projelerin ne yapmasını yarıyor? Fırlatma rampa görüyor arkadaşlar. Hatta Ethereum diye bir projesi var. Onun da nasıl katılacağınızı anlatırız. Tabi Launchpad platformlarına bağlanmak için bir tane cüzdana ihtiyacınız var biliyorsunuz. Maiar'ın kendi DeFi Wallet'ı, uygulama cüzdanı, Ledger dediğimiz soğuk cüzdan ve Elrond'un Web Wallet'ını destekliyor. Ben size daha önce Web Wallet'ını anlatmıştım hatırlarsanız. Onun da linkini aşağıya bırakacağım. Web Wallet, Elrond Web Wallet nasıl kullanılır? Onlarla ilgili detayları bu videoda var arkadaşlar. Bu videonun linkini de aşağıya bırakacağım. Şimdi biz Elrond'un Web Wallet'ıyla bağlanacağız. Elrond'dan daha önce kullandığımız key var biliyorsunuz, cüzdan key'si. Daha sonra ne yapacağız? Şifremizle giriş yapmamız lazım. Şifreyle giriş yaptıktan sonra KYC aşamaları falan var. Onları da anlatacağım ben. Öncelikle şifreyle giriş yapalım istiyorsanız.
Şifreyle girişimizi yaptık. Access Wallet dedik. Yani şu an Maiar'ın içine girdik arkadaşlar. İşte mail adresimizi yazmamız lazım. Daha önce mail adresi kullanmadıysak, şey yapmadıysanız, sisteme mail adresi girişi yapmadıysanız hemen istiyorsanız onu da yapalım. KYC doğrulamaları aşamaları var. KYC doğrulamaları standart bildiğimiz borsalarda kullandığımız KYC işlemleri arkadaşlar. Yani çok zorlanmazsınız. Yine ben ne yapacağım? Yüzeysel bir şekilde anlatacağım. Evet, şu an iyi. Öbür şeyden confirm''i aldık. Şöyle bir yenileyelim. Şuradan bir çıkalım şöyle. Cep telefonu onayladığım için. Evet. Şimdi cüzdanımıza giriş yaptık arkadaşlar. Bakın burada KYC ne yapalım? KYC'yi doğrulama yapmamız lazım. Şöyle Project KYC diyoruz. İşte ismimizi, soy ismimizi yazacağız. Bilgileri doğru yazmanız lazım. National ID Card kullanın diyor arkadaşlar. Ehliyet kullanmayın diyor. Çektiğiniz dokümanlara dikkat edin diyor. Bu dokümanları doğrulamak için ne yapın diyor. Dikkatli yükleyin diyor. İsmimizi, soy ismimizi, doğum tarihimizi yazacağız. İleri diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Kuralları kabul etmemiz lazım. Burada fotoğrafınızı falan yükleyeceğiniz için bu kuralları ne yapmanız lazım? Kabul etmenizi istiyor. Daha sonra <clears throat> bilgileri gireceğiz. Adres ve benzeri işlemleri gireceğiz. Burada adresi girerken dediğim gibi herhangi bir belge isteyecek sizden. İşte adınıza kayıtlı bir fatura falan isteyebilir arkadaşlar. O yüzden ne yapmanız lazım? Adresi o faturaya göre yazarsanız veya işte devletten aldığınız adres bildirim belgesine göre girmeniz yeterli. Diyor ki herhangi bir ödeme adresi mi girmek istersiniz diyor veya işte fatura, su, elektrik benzer faturaların bilgilerini mi girmek istersiniz diyor. İkisinden birini seçeceksiniz. Yine burada bina statement dediği işte bina adresi falan dediğiniz şeyi de kabul ediyor. İşte logo, full name, current adreslerin bilgilerin olması lazım. Yüklemek mi istiyorsunuz yoksa ne yapmak istiyorsunuz diyor. Bunu E-Devlet'ten alabiliriz. Yani E-Devlet'e girebiliriz arkadaşlar. E-Devlet'te yerleşim yeri belgesi var. Yerleşim yeri belgesimizi indirebiliriz. Şuradan giriş yap diyeceğiz. Kimlik bilgilerimizi gireceğiz. Evet, şuraya yerleşim yeri belgesi, yerleşim Yeri yazarsak şu yerleşim yeri belgesi ve diğer işlemler kısmında arkadaşlar tıklıyoruz. Burada yerleşim yeri belgesi oluşturuyoruz ve PDF olarak indiriyoruz bunu. Buradan kendisi diyoruz, yine ileri diyoruz. Evet, belgemizi indirdik, yükleyeceğiz. Yerleşim yeri belgemizi. Evet, yerleşim yeri belgemizi ne yaptık arkadaşlar? Yükledik. Upload diyoruz, yüklüyoruz. Şimdi identify veya işte pasaportla işlem yapmamız lazım. Ben genelde kimlik kullanıyorum arkadaşlar. Kimliğin front yüzünü yükleyeceğiz. Daha sonra neyi yükleyeceğiz? İşte ön yüzünü, daha sonra arka yüzünü yükleyeceğiz arkadaşlar. Kimliğin ön yüzünü yükledik. Şimdi arka yüzünü yüklememiz lazım. Yine şuraya tıklıyoruz. Bu sefer de arka yüzünü yükleyeceğiz. Evet, şimdi arka yüzünü de yükledik sevgili dostlar. Şimdi selfie çekeceğiz. Selfie çekmek için şöyle continue diyoruz. Buradan kameranıza yetki istiyor. Aynı şekilde bunu cep telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Buradan access izni vereceksiniz ki selfie çekebilsin. Evet. Tüm işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar KYC in progress please standby yazıyor. Standby yazıyor. O KYC işlemini daha sonra sorgulayacağız. Şimdi Maiar'da nasıl ön satışa katılırız ona bakacağız. Zaten herhangi bir ön satış başladığı zaman sizin gözünüze <laughs> böyle sokuyorlar. Hani şöyle ana sayfaya geleyim. Gördüğünüz gibi burada hemen şurada View Project yazıyor. Bunun detaylarına giriyoruz arkadaşlar. Şimdi projenin detayları burada yazar. Takvim de burada yazar arkadaşlar. Şimdi <clears throat> takvim önemli. İşte kayıt işlemleri 9 Mart'ta başlıyormuş. 25 Mart'ta bitiyormuş. Yani 9 Mart ve 25 Mart arası bu ön satışa ne yapmanız lazım? Kayıt olmanız lazım. 26 Mart'ta da ticketların dağıtımını başlıyorlar. 28 Mart'ta da kazanan biletleri ve alımları ne yapıyorlar? Gerçekleştiriyorlar. Yani buradaki Launchpad Timeline kısmına dikkat etmeniz lazım ön satışlara katılırken. Tabii ön satışlara katılmak için neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Elrond'a ihtiyacımız var. Tier seviyelerinden bahsedeyim. Bu tier seviyelerini şu How to Guide bölümünde bulabilirsiniz. Hani biz videoyu çektiğimizdeki video çektikten sonra bazı ön satış platformları tier seviyelerinde değişiklik yapıyor. Yine hani videoda anlatılanlar haricinde değişmiş olabilir. Şuradaki How to Guide kısmından görebiliyorsunuz. Şimdi burada 5 tane tier seviyesi var. 5'ten 1'e kadar düşerek gidiyor sevgili dostlar. Şimdi cüzdanınızda tabi Elrond Wallet'ınıza ne yapacağız? Bu EGDL'leri atacağız. Ne kadar EGDL atmamız lazım? Ona göre bakabilirsiniz. Ben size nasıl EGDL alıp, Elrond alıp cüzdanınıza atacağınızı da göstereceğim. Ama önce şöyle bir tier seviyelerine bir bakalım. Şimdi bir tane Elrond alırsanız bir tane ticket kazanıyorsunuz. O ticket'ta da en fazla 200 dolarlık alım yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
İşte 5 tane Elrond alırsanız 2 tane ticket'ınız oluyor. En fazla 400 dolarlık alım yapıyorsunuz. Böyle bir tier seviyesi var. Sizin bütçenize göre hangi tier seviyeleri uyuyorsa o kadar Elrond almanız yeterli arkadaşlar. Yani ben 200 dolardan fazla zaten alım yapamam diyorsanız da bir Elrond almanız yeterli. Fazla işte 5 tane alıp da 200 dolar alım yapacaksanız fazla Elrond tutmanızın bir alemi de yok elinizde diye düşünüyorum. Tabi burada şunu da hatırlatmak lazım. Stake yaparken veya alım satım komisyonları öderken yine Elrond da ödüyorsunuz. Yani <clears throat> alım için bir tane Elrond yolladığınız zaman bir tane de şey yollamanız lazım. Yani alım satım komisyonlarını ödemek için, stake'leri ödemek için Elrond yollamanız lazım. Yani örnek veriyorum, işte ben tier 5 seviyesine dahil olacağım diyorsanız bir tane Elrond stake için, bir tane Elrond da ne için lazım? Komisyon ödemek için lazım. Hani bunlar biz Avalanche platformunda anlatırken de söylemiştim. Orada da aynıydı. İki tane AVAX'ınız olursa ne olur demiştim. Bir tanesini işte orada da ne yapıyordu bir tanesini? Bloke ediyordu. Öbürkünde alım satım komisyonlarında uğraşıyordu. Burada da dediğim gibi stake ve alım satım komisyonlarını ödemek için normal stake yapacağınız Elrond'dan biraz daha fazla Elrond yollamanız gerekiyor. Evet, şimdi size 3 tane borsadan Elrond nasıl alırız ve nasıl çekeriz onları göstereceğim sevgili dostlar. Zaten biliyorsunuz coin'in kısaltmasını EGLD diye yazıyor biliyorsunuz sevgili dostlar. O yüzden ne yapacağız? Burada alım satımları da EGLD üzerinde, hani EGLD token aratarak yapacağız. Şimdi Binance'ten başlayalım. Binance, Gate.io ve KuCoin borsasından 3 tanesinden de EGLD alabilirsiniz. Üçünün de referans linkini aşağıya bırakıyorum. KuCoin ile Gate.io'da %40'a varan komisyon indirimimiz var. Binance'te de %20'ye varan komisyon indirimimiz var arkadaşlar. Bu komisyon indirimlerini kullanıp üye olursanız ne yaparsınız? Alım satımlarda daha az komisyon ödersiniz. Binance'te şöyle piyasalar diyoruz. Şuraya EGLD diyoruz arkadaşlar. Buradan hemen al sat diyoruz. Şimdi ne kadarlık EGLD almak istiyorsanız, ne kadarlık EGLD almak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Onları BUS parametresinden veya işte USD parametresinden ne yapabiliyorsunuz? Şöyle USD yazayım. Alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şu anki fiyatı ne kadarmış? Şu anki fiyatı 159 dolarmış arkadaşlar. Sizin yeşil aldır, kırmızı sattır. İşte bizim 217 dolar bakiyemiz varmış mesela. Buraya biz ne diyoruz? 2 tane EGLD al diyoruz arkadaşlar. <clears throat> 2 tane EGLD al diyoruz. Kaç dolardan almak istiyoruz? Yani kaç dolara geldiğinde almak istiyoruz diyelim. 159'a geldiğinde almak istiyoruz örnek diyelim. Şöyle de 00 diyoruz. Böyle emri verdiğimiz zaman ne oluyor? Şöyle emri verdiğimiz zaman ne oluyor? İki tane şöyle EGLD al dediğimizde buradan da ne yapıyoruz? Alım işlemini tamamlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra Çekmek için ne yapacağız? Çekmek için ne yapacağız? Geleceğiz şuraya, spot cüzdana geleceğiz Binance için. Spot cüzdana geleceğiz. Spot cüzdanda şurada çekme var bakın. Buradaki çekme alanına geleceğiz. Buradan EGLD token arayacağız arkadaşlar. EGLD token arayacağız. Daha sonra Elrond Wallet'a gireceğiz. Elrond Wallet'a nasıl gireceğinizi anlattım. Dediğim gibi o videoda var. Onu video izleyebilirsin. Şuradaki numaramızı kopyalayacağız. Bu bizim cüzdan numaramız. Buraya yapıştıracağız. Ağımız mutlaka Elrond ağı olacak arkadaşlar. Elrond ağında. Şimdi maksimum <clears throat> minimum 0.01 çekebiliyorsunuz. Tabii kaç tane çekeceğiniz ona göre ayarlama yapmanız lazım. İşte transfer çekim ücretleri, stake ücretleri, alım satımda ödeyeceğiniz komisyonlar. Hani biz 2 tane 3 tane üzerinden konuşuyoruz ama onun hesabını iyi yapmanız lazım. Şimdi ben videonun başından sonuna kadar hepsini anlatıyorum size. Ona göre siz video bittikten sonra tamam benim bu kadar EGLD ihtiyacım var demeniz yeterli arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Çekme diyeceğiz. Çekme dedikten sonra şu an bizim bakiyemiz yok. Bir pencere açılacak. Pencerede işte mail adresinize bir onay kodu gelecek. Yine SMS olarak bir onay kodu gelecek. Ne yapacaksınız? EGLD'nizi çekeceksiniz arkadaşlar. EGLD'nizi çektikten sonra ortalama yarım saatle bir saat arası ne yapıyor? Buradaki cüzdanınızda görebiliyorsunuz. Şimdi GTO borsasına da gelelim. Aynı şekilde GTO borsasında da alım satım yapma mantığı aynı arkadaşlar. <clears throat> Onunki de şurada bir yerde şu Market Tracker mıydı? Bir bakayım hangisi olduğunu çok hatırlamadım. Şu Market Price, ha şurada al sat var, pardon çok özür dilerim. Şurada Sport Trading'e giriyoruz. Klasiğe giriyoruz. Orada da evet. Burada da aynı şekilde EGLD diyoruz arkadaşlar. EGLD, USD artık hangi parametreyle almak istiyorsanız. Bakın burada da aynı şekilde kaç tane EGLD almak istiyorum? Örneğin 2 tane. Ne kadar ediyormuş? 317 dolar. Kaçtan almak istiyorum? İşte şu anki fiyatı kaçmış? 158.8'miş mesela. İşte buraya 40-50 yazabilirsiniz. Buradan al dediğinizde ne yapıyor? Alım işlemini yapıyor. Çekmeye gelelim. Cüzdan diyoruz. Çek diyoruz arkadaşlar. Cüzdan diyoruz, çek diyoruz. Yine burada aynı şekilde ne aratacağız? EGLD aratacağız arkadaşlar. EGLD aratacağız. Yine GTO borsası ile ilgili bütün videolar aşağıya bakacağım. Kullanım videolar da mevcut. Buraya yine aynı şekilde ne yapacağız? Elrond Wallet cüzdanımızı yapıştıracağız. İşte burada kaç tane EGLD çekmek istiyorsak onu yapacağız. Bakın burada transfer ücreti var. Gördünüz mü? Bu kadar transfer ücreti alıyor. Binance'de de aynı şekilde transfer ücreti alıyor. Ona göre ne yapmanız lazım? O transfer ücretlerini ayarlamanız lazım. Şimdi 3 tane borsa gösteriyorum ben size. Hangisinin transfer ücreti size Mantıklı geliyorsa tabi bu transfer ücretleri saatlik değiştiği için oradan kontrol edebilirsiniz. Fon şifresi var. GTO borsası videosunda anlattım nasıl yazıp oluşturabileceğini. SMS istiyoruz, e-posta istiyoruz ve istek gönder diyoruz. GTO borsasından da çekim yapıyoruz. KuCoin borsasındayız. Burada da aynı şekilde yatırma ve çekme var. Öncelikle ne yapalım? Alım yapalım, değil mi? <coughs> Buraya da aynı şekilde EGLD yazarız arkadaşlar. Tıklarız. Burada BTC varmış mesela, burada sadece BTC ile alıp satabiliyormuşuz. Bu da aynı şekilde kaç tane bize evet, fon şifremizi girdik. Burada da kaç tane EGLD istiyorsak, bakın kaç tane EGLD istiyorsak ne yapıyoruz? Aynı şekilde EGLD al diyoruz. Market fiyatından veya limit fiyatından buradan EGLD'yi de alabiliyoruz KuCoin borsasından da. Yine burada ne diyoruz? Demin girdiğim gibi çekme diyoruz. Çekmede ne çekeceğiz örnek veriyorum. EGLD çekeceğiz. Network'a giriyoruz. Buradaki mantık da aynı. Yine buradaki cüzdan numaramızı kopyalayacağız. Cüzdan adresimizi kopyalayacağız. Yine A'mız Elrond A olacak. Mesela iki tane çekeceğiz. Bakın burada da 0.01'miş mesela ücret. Anladınız mı? Yani orada birinde 0.052 idi. Birinde 0. Yine 0.2 idi herhalde. Burada dediğim gibi ne yapıyorsunuz sevgili dostlar? Transfer ücretlerini dikkate alıyorsunuz. Şimdi 3 tane çok kullanılan borsayı anlattım. Tabii siz benzer borsalarda da ne yapabilirsiniz? İşlem yapabilirsiniz. Buradan onayla dedikten sonra da o çekim işlemini yapıyor. Ortalama yarım saatte bir saat sonunda ne yapıyor arkadaşlar? Wallet'ınıza gönderdiğiniz EGL'ler gelmiş oluyor. Şimdi diyelim artık EGLD'leriniz geldi. Ne yapmamız lazım? Ön satışlara katılmak için stake yapmamız lazım. Yine Elrond'un wallet'ındayız. Şuradaki stake bölümüne geliyoruz abi. Stake bölümüne geldiğimiz zaman şurada stake now yazıyor bakın. Stake now yazıyor. Burada belli şeyleri var. Belli stake yapabileceğiniz platformlar var arkadaşlar. Burada şu verified yazanlar Elrond tarafından doğrulanmış stake yapabileceğiniz platformlar. Tabi bunlar hangisi güvenilirdir, hangisi güvensizdir onları biz bilemeyiz arkadaşlar. Burada şurada kar oranları da var. Onlara da bakabilirsiniz. Burada dediğim gibi yatırım tavsiyesi veremiyoruz. Bunlardan bir tanesine ne yapmanız lazım? Kitlemeniz lazım. Örnek veriyorum. Şurada bir tanesine biz ne yapalım? Kitleyelim. Şöyle verify yazanlardan bir tanesine kitlemenin nasıl olduğunu hiç olmazsa gösterelim. Şöyle seçiyorsunuz. Continue diyorsunuz. Continue dedikten sonra kaç tane kitlemek istediğinizi buraya yazıyorsunuz. Şu an benim EGLD'lerim hala düşmedi herhalde. İşte 3 tane, 5 tane. En az bir tane kitlemeniz lazım. Niye en az bir tane kitlememiz lazım? Çünkü en az bir taneyle katılabiliyoruz hatırlıyorsanız. Burada da continue dedikten sonra Komisyon ücretini de ödedikten sonra stake'iniz ne yapmış oluyor? Yapılmış oluyor sevgili dostlar. Tekrarlayalım. Stake now diyoruz. Buradan herhangi bir tanesini seçiyoruz. Komisyonlarına falan bakın. Havuzların doluluğuna da bakın. Yani kafanıza hangisi yatıyorsa. Tabi bunları ne yapabilirsiniz? Araştırabilirsiniz bu havuzları. Yine burada 1, 2, 3, 4, 5 hangisi ise continue diyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Stake'inizi yapmış oluyorsunuz. Birden fazla göndermeyi unutmayın. Çünkü stake'lerde komisyon ücreti kesiyorlar. Şimdi stake işlemlerimiz bitti. Tekrar gelelim şuraya. Şuradaki takvimimiz bizim için önemli. Hatırlarsanız buradaki takvimden en başta anlatmıştım. Neydi? 9 Mart'la 25 Mart arası KYC doğrulamaları ve kayıt işlemleri var arkadaşlar. Burada 25 Mart'a kadar bu stake işlemlerini yapmış olmanız lazım ki bakın 25 Mart'ta EGL Staking Snapshot, yani snapshotlar çekilecek. 25 Mart'tan sonra yaptığınız stake'ler bu projeye, yani şu an katılmak istediğiniz projeye katılamıyorsunuz 25 Mart'tan sonra. O yüzden buradaki takvimleri de takip etmek önemli. Şimdi burada tabii süreye dikkat ederken 26 Mart diyoruz lakin ama burada biliyorsunuz ülkeler arası saat farkı var. Pardon 25 Mart diyoruz ama ülkeler arası saat farkı var arkadaşlar. Siz burada 25 Mart'tan önce mesela 24 Mart'ta bu işlemleri tamamen ne yapmanız lazım? Bitirmiş olmanız lazım. Yani her Launchpad'de buradaki takvim bizim için önemli. Şimdi bundan sonraki aşamalara bakalım. Bundan sonraki aşamalarda ne var? 25 Mart'a kadar ne yaptık? Stake'imizi yaptık. 26 Mart'ta buradaki tier seviyelerinize göre, şurada yazılan tier seviyelerinize göre size ticket tahsis edecek. Örnek verelim. <clears throat> İki tane veya bir tane ne yaptınız? Stake ettiniz. Size bir tane bilet hakkı çıktı. Bilet hakkı çıkınca 200 dolar bu bilete ne yapıyorsunuz? Para ödüyorsunuz arkadaşlar. Parayı, 200 dolar parayı ödüyorsunuz. 200 dolar parayı ödedikten sonra eğer size 28 Mart'taki çekilişte token çıktıysa, projeye katıldığınız token çıktıysa bu 200 dolarınızı ne yapıyorlar? El koy blokluyorlar. Size cüzdanınıza çıkan tokenları gönderiyorlar. Eğer çıkmazsa size 200 dolarınızı geri iade ediyorlar. Bu neye benziyor? Hani biz Avalanche'da bir AVAX'ı depozito veriyorduk ya. Bu ona benziyor. 26 Mart'ta 200 dolar sizden depozitoyu alıyorlar. Yani 200 dolarınızı blokluyorlar. Karşında size bir tane ticket veriyorlar. Eğer 28 Mart'ta çekilişte size alım hakkı çıkarsa 200 dolar değerinde projenin çıkan tokenlarını sizin cüzdanınıza gönderiyorlar. Eğer çıkmaz ise 200 dolarınızı ne yapıyorlar? Size geri iade ediyorlar arkadaşlar. Sistem bu şekilde işliyor. Yani size bilet hakkı çıktığında o bileti almak için istiyorsanız ne yapmanız lazım? O 200 doları vermeniz lazım arkadaşlar.
Evet, tabi burada detayları anlatmaya devam edeyim ben size. Hani bir ön satış platformu tanıtım videosu olduğu için biraz daha detay vermek istiyorum. Şimdi 200 dolar kısmına gelelim. Bunu soracaksınız mutlaka. 200 dolar kısmı EGLD cinsinden arkadaşlar. EGLD'yi ne yapıyor? Size ona göre çevirip 200, bakın paid in EGLD diyor. Yani 200 dolar değerinde EGLD token ne yapmanız lazım? Bulundurmanız lazım. Şimdi ben bunların hepsini size toplayacağım birazdan. Onları da detaylı şekilde anlatalım. Şimdi 5000 Ethereum satacaklar arkadaşlar. 5000 Ethereum satacaklar. Bir Ethereum 0.04 neymiş? Değerindeymiş. Şöyle aşağı inelim. Yani Launchpad'deki alanları okumaya gösteriyorum size. Burada EGLD tüm paralar EGLD ile ilgili arkadaşlar. Yine burada neler var? Burada detaylar var. Bunlara da bakabilirsiniz. Yani ortalama olarak şöyle diyelim arkadaşlar. Şimdi notepad'imizi açalım. Şimdi bir tane EGLD örnek verelim. Stake edeceğiz. Bir tane EGLD ne yapacağız? Bir tane EGLD'yi ne yapacağız? Alım satım komisyonları için komisyon yazalım. Komisyonları için saklayacağız. Şimdi bir EGLD 150 dolardı hatırlarsanız. Doğru mu? Bir EGLD 150 dolardı. Yani siz bir EGLD daha alsanız ne yapar? 150, 200. Yani 50 dolar eksiğiniz kalıyor burada. Şu anki fiyatıyla söylüyorum. Yani şu an EGL'de 150-160 dolar arası gidiyor ya. Bir tane EGL'de de alım satım için kullanabilirsiniz. Yani en az bu kadar olması lazım. Zaten bunu stake ediyoruz. Bunu kullanamıyoruz. Şu bir EGLD komisyon ıvır zıvırlarını kullanacağımız için bunun hepsi gitmeyeceği için burada bundan 50 dolarını kullanabiliriz. Bir tane EGL'de de 150 dolar ettiği için zaten şurası otomatik olarak 200 dolar ediyor. Ama ben işimi risk atmak istemiyorum derseniz de tabii şurayı 2 EGL'de alabilirsiniz. Yani en az 3 EGLD ile ideali de hani ben ne diyordum Avalanche'da 2 AVAX ama 1.5 AVAX size yeter ama 1.2 AVAX da size yetebilir ama 2 AVAX her zaman iyidir. Çünkü sistemsel ve teknik hatalar sonucunda haklarınızı kaybetmeyin diye. Yani ortalama 4 EGL'de size bir projeye girmek için yeterli gibi gözüküyor şu an yaptığımız hesaplamalar doğrultusunda arkadaşlar. Yine dediğimiz gibi tüm detayları bakın bu ekranlarda okuyabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altındaki yerlere yazabilirsiniz. Biz bir şey unutmuş olabiliriz. Hani video anlatırken bazı şeyleri unutmuş olabilirim. Videonun açıklamalarını mutlaka okuyun. Orada hem unuttuğum bir şey varsa onu yazarım. Hem de sistemde değişen bir şey varsa zamanla güncellerim. Tekrar bu paneli okumayı anlatayım arkadaşlar. 9 Mart ve 25 Mart dediği başvuru süreçleri, KYC ve stake yapacağın süreçler. 25 Mart'ta staking'inizi ekran görüntüsünü alacak. 25 Mart'tan önce staking'inizi yapmanız lazım. 26 Mart'ta size bilet verecek.
Size bileti veriyor bakın. Burada şunu da soran arkadaşlar var. Bilet veriyor mu hocam? Size bileti veriyor. O bileti almak karşılığında 200 dolara eşdeğer EGL'de ödeme yapmanız lazım. Size verdiği bilet çıkmıyor olabiliyor. Çıkma garantisi yok. Eğer çıkarsa 200 bloke ettiği 200 dolar EGL, 200 dolar eşdeğer EGLD'nizi 200 dolar eşdeğer EGLD'nizi alıyor. Karşılığında kaç tane Ethereum alacaksanız, yani 200 dolara denk Ethereum'u size ne yapıyor? Wallet cüzdanınıza gönderiyor sevgili dostlar. Eğer çıkmazsa, hak olmazsa ne yapıyor? 200 dolarınızı EGLD cinsinden cüzdanınıza geri yapıyor. Tüm alım satım komisyonları, başvuru komisyonları, token paralarını EGLD ile ödüyorsunuz. Yani burada 200 dolar yazmıştı ama 200 dolara eşdeğer EGLD ile yapıyorsunuz. Mutlaka projeleri okuyun. Ben zaman zaman Maiar platformu üzerinden ön satışlara nasıl katılır sevgili dostlar, onları tek tek anlatacağım size. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım bir şey unutmamışımdır. Çünkü ön satış platformları detaylı olduğu için bazen unutabiliyoruz. Yine dediğim gibi aşağıda videonun açıklamalarını mutlaka okuyun. İşte burada tier seviyeleri var. Yine şuradan görebiliyorsunuz. Matrix'te projenin detayları var. İşte CEO'ları falan var. Bunlara mutlaka bakın. Yani siz kendinizin yatırımını yapmak istiyorsanız, kendiniz yatırım yapacağınız için mutlaka bu adamları bir araştırın. Bu adamlar iyi midir, cin midir? Yani ön satış platformu iyi bir ön satış platformu olabilir veya kötü bir ön satış platformu olabilir. Önemli olan nedir abi? Ön satış yaptığı projedir. Çünkü adamlar size tokenları verdikten sonra ön satış platformu daha o projeyle işi olmuyor. İki gün sonra işte proje batar mı çıkar mı onu bilemeyiz. Ona göre ne yapmanız lazım? Dikkatli olmanız lazım. Burada KYC'nizin tamamlanmış olması lazım. Bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorsam iki defa KYC yapmanıza izin veriyor. İkisinde de tutturamazsanız KYC'yi bir daha yeni bir wallet oluşturup yeniden başvuru yapmanız gerekiyor. KYC kısmında da taradığınız fotoğrafların yüksek çözünürlüklü olmasına dikkat edin. Sisteme yükleyeceğiniz fotoğrafın, selfie yaptığınız fotoğrafın da kameranızın biraz iyi olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bunlar yani sanal bilgisayarlarda da ne yapıyor? Bazen es göremiyor, bazen sıkıntılar yaşatıyor. Kendinize çok iyi bakın. Bize destek olmak için videoyu beğenebilir, nokta daha olsa yorum yapabilir ve arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın tekrardan. Görüşmek üzere.